Arkadaşlar, sizinle kart açılımı yapıyoruz. Şöyle başlayalım. Birinci karttan şöyle. Şöyle birinci kartımızı açalım. İkinci kartımızdan şöyle ve bakayım. Arkadaşlar, bunu yoruma yazın. Bunu ben bilmiyorum. Bakayım. Abu anladım. Ve Di Maria. Şöyle koparmayalım. Şuradan şu kartımızı da açalım. Şöyle. Ve Dybala. Ronaldo. Ama Ronaldinho. Ronaldo diye yazmışlar. Bunu da açtık. Tamam. Sonra da bunu açalım. Şöyle. Çok tuşlar açalım. Çok zor arkadaşlar. Hoppa. Açtım. Kesin bunlar Ronaldo çıkacak. Ve oy Beşiktaş. Mbappe çıktı arkadaşlar. Ama kim? Gek Horst mu? Doğrusunu yoruma yazın arkadaşlar. Bunun doğrusunu. Hadi koyalım burada. Şöyle. Şimdi bunu açalım. Bunlar çok zor ya açılma. Baksanıza. Şöyle açalım. Aç aç aç. İnşallah kart yırtılmaz. Hop. Şu çöpleri gidecek ha. Mbappe yine. Bakın arkadaşlar. İki tane aynı. İki tane aynı çıktı. Ve şuradan bu kartımızı da alalım. Bu kart açılmış zaten. Kart açılımı çok güzel arkadaşlar. <clears throat> Yine aynı. Üç tane aynı oldu. Ama birincisinde iyi çıktı. Şöyle açalım şunu. Hadi bismillah. Dybala'yı Ronaldinho. Bitti arkadaşlar kart açılımı. Bunları da yırtalım. Şöyle şeylerini. Şu çöpleri çekelim.
Bunlar kolay. Ama hep 3, 4, 3 tane aynı, 2 tane aynı yerlerden de çıktı. Hepsini göstereceğim. Şöyle. Dybala'yı Ronaldo'yu da yap. Bir tane de aynı. Ama Di Maria iyiymiş. Hepsini gösterelim. Şöyle. Ronaldinho'yu da alalım abla. Önce bu çıktı arkadaşlar. Sonra Di Maria. Sonra Dybala. Şöyle Arjantinli. Dybala. Koyalım bunu da. Şöyle Ronaldinho. Ronaldo yazmışlar mı? Arkaları şöyle. Bunların yenisi var ama bunlar eski arkadaşlar. Ronaldinho 99 ve Gortz. Ha ve Gortz. Bulamadık adını. Mbappe. Çok güzel. Ve Gortz yine. Ve dedim ve Gortz. Mbappe. Şöyle yine Mbappe. Mbappe'nin resmi güzelmiş. Arkadaşlar. Ve Gortz. Dybala. Ve Ronaldinho. Brezilyalı. 10 numara. Ve bitti arkadaşlar. Bay bay.